Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bu haftaki deneyimizde e, asenkron makinemizin senkron devirinde, devirde döndürülmesi deneyini gerçekleştireceğiz. Şimdi e, deneyimizin bağlantılarını yapmadan önce arkadaşlar makinelerimizin her ikisinin de aynı yöne doğru döndüğünden emin olmamız gerekiyordu. Biz burada makinemizin kuplaj kısmını ayırarak önce doğru akım motorumuzun yönüne baktık. Sonra e, asenkron makinemizin yönüne baktık ve hepsi saatin tersi yönde, yani buradan duvara doğru dönmek, e, dönmekteler. Şimdi arkadaşlar bu deneyimizi adeta şeye benzetebiliriz. Hani iki kişilik bisikletlerde e, bir e, sürücü, bir bisiklet binicisi e, bisiklete e, gereken pedal çevirme gücünü veriyor ve öndeki e, diğer bir sürücümüzün ise herhangi bir e, aktiviteye katılmasına gerek kalmıyor. Fakat onun sadece bacak hareketleri oluşuyor ve bu şekilde bir e, kaybı, e, bir güç harcaması var mı yok mu? Aynı e, mantık olarak buna benzetebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada e, yapmamız gereken ilk şey arkadaşlar, asenkron makinemizi e, doğru akım motorumuzla e, akuple ettikten sonra bunun e, motorumuza herhangi bir güç vermeksizin bir boşta yani sadece bir boşta çalışma deneyimi yapıyormuş gibi bir çektiği güç miktarlarına analizörümüzden bakacağız arkadaşlar. Doğru akım makinemiz ilk dönemki deneylerimizden hatırlayacağınız üzere şönt bağlantılı yapıldı. Şimdi e, önce bir boş çalıştırarak arkadaşlar deney föyümüzdeki e, akım, gerilim, e, aktif güç ve devir sayılarına bir bakalım arkadaşlar. Biz burada e, üç yüz seksen volt devre öncelikle biz ay- ayarlamış idik daha önceden ve e, doğru akım makinemizi de e, ilgili değere getirerek deneyin ikinci aşamasını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi makinemizi, e, bu ayarlı güç kaynağımızı burada e, üç yüz seksen volta daha önce getirip şalteri kapatmıştık. Şimdi şalteri açmak suretiyle makinemizi D C ile bağlı bir şekilde boşta çalıştırıyorum arkadaşlar. Yaklaşık bin beş yüz devirlere yakın bir değerde döndüğünü görüyoruz. Şurası arkadaşlar gördüğünüz gibi makinemizin etiket değerleri faz faz arası üç yüz seksen voltta. Şimdi arkadaşlar çekilen akıma bakıyorum. Her bir fazda bir nokta yetmiş bir amper civarı bir akım çekilmekte arkadaşlar. Watt miktarına bakıyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz doksan ile yüz arası değişen bir watt miktarımız var ama üç fazla toplam üç yüz on üç watt gibi bir aktif güç değerimiz söz konusu arkadaşlar. Şimdi bu değerlerimiz hali hazırda devam ederken deney çalışmalarımız arkadaşlar, doğru akım makinesini devreye alıyorum.
Biz e, akuple etmeden önce yaklaşık bin beş yüz devirlerde doğru akım makinemizin bir nokta yedi amper D C, yüz yetmiş üç volt D C çektiğini görmüştük arkadaşlar. Şimdi makinemiz asenkron motorla aynı yönde dönüyor ve asenkron motorun yükünü adeta kendi üzerine almış durumda. Geriye kalan asenkron makinedeki diğer kayıplarımız söz konusu. Şimdi bunların tayin edilmesi için arkadaşlar şebeke analizörümüze tekrar geliyoruz arkadaşlar. Wattımız yine üç yüz seksen watt, e, volt, voltaj değerimiz üç yüz seksen voltlarda. Akım miktarımız bir nokta yetmiş e, amper civarlarında. Toplam watt değerimize baktığımız zaman arkadaşlar düştü. yirmi yedi, kırk dört, elli üç watt civarı gösteriyor. Yani yaklaşık yüz yirmi dört watt aktif gücümüzün olduğu söz konusu arkadaşlar. Devrimiz yine bin beş yüz devir bölü dakikalarda arkadaşlar. Ee, burada deney föyümüzde arkadaşlar ilgili hesaplama, e, formülleri mevcut. Her iki deneyi, e, biz gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Buradan sonraki hesaplama kısımlarını dersteki teorik bilgilerimiz doğrultusunda hesaplamanız gerekmektedir. Hepinize iyi günler dilerim.